E, Cenab-ı Hak hepimizin evlatlarını sağlam yerlere emanet etmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.
Yani sosyal olayların en kritik evrelerinden bir tanesi bu. E, bu manada iki tane hadise iki gün içerisinde şahit oldum. Dün bir tanesi yine böyle eğitimle alakalı bir toplantıdaydık. Baktım e, böyle yıllarca elli yaşlarında e, hayatı böyle hayır işlerinde geçmiş. E, bu arada tabii anne ya da babası yatalak, yıllarca ona bakmış. Evlenememiş. Dün gördük böyle bir tane e, Allah razı olsun güzel bir bacımızla e, tevafuk etmişler. İçimden geçirdim ya dedim, bu bacının annesi babası ne kadar bahtiyar. Böyle hayırlı bir adama evlatlarını emanet etmişler. Yani çok e, kendi açımdan dedim yani ne güzel, üç tane evladımız var. Bize de böyle güzel ellere emanet etmek nasip olur. Bir bu. İkincisi e, bir kardeşin evlenmesine biz vesile olmuştuk. E, güzel bir kardeş ama hayatın işte içerisinde bazı yalpaları oldu bunun. Fakat emanet ettiğimiz kızımız yani gelinimiz e, kaliteli, sağlam birisi. Onun sağlamlığı bunu korudu. Eğer o olmasaydı bu çocuk belki çok başka hatalara düşebilirdi. Yani sağlam bir yere emanet etmenin böyle güzel iki tane numunesini dün gördük. Onun için sizden dua istiyoruz. Cenab-ı Hak evlatlarımızı sağlam yerlere emanet etmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin.